Tedbirini almıyorsak. Peki tedbirin çözümünü de konuştuk. Ee, hep şöyle soru alıyorum ben İbrahim Bey. Hani o yöntemlerle ilgili e, konuşuyorsunuz ama içeriğinde neler var? Mesela aloe vera'dan bahsediyoruz ya sürekli.
Evet.
Öyle mantar için jel, jelin içerisinde ağırlıklı olarak aloe vera var.
Aloe vera, bildiğiniz bu aloe vera'nın e, jeli, içerisindeki yaprağın içi jeli. Fakat bizim üretmiş olduğumuz aloe vera birçok ülkede üretilen aloe vera'dan farklı. Avrupa'da, Amerika'da, Asya'da aloe vera'yı üretiyorlar. Fakat bunun içindeki jeli çıkarıp kaynattıkları için içindeki etken madde, vitaminler, mineraller, enzimler yok oluyor. Etkisi de bu nedenle Avrupalıların, Amerikalıların ve Asyalıların ürettiği, ben de denedim on dokuz yıl önce, başaramadım. Çünkü içindeki aloin ishal yapıcı özelliğe sahip, şişkinlik yapıyor. Eğer kişi bunu diğer şifalı bitkilerle birlikte hazırlamazsa, taze olarak kullanırsa karnı böyle davul gibi olur, hamile gibi.
Hmm.
İshal olur. Elektrol yani mineral kaybına sebep olur. Sürekli ishallikte çok kötü.
Yan etkiler.
Vitamin, mineral, enzim kaybı.
Hı hı.
Yani iyileşeceğim derken daha da kötüleşir.
Tabii. Aynen.
Ben bunun üzerine on dokuz yıl önce çalıştım, başaramadım. on dokuz yıl sonra ara ara deniyordum, ara ara. Yani çok şükür başardık. Bunu da Fahrettin Bey'e borçluyuz. <laughs> Rusya'dan gelen Türk hekimi.
Hı, güzel.
O da en ağır kanser hastalarını tedavi etmiş bir şahıs.
Oh, çok güzel.
Onu ziyarete gittiğimde evinde hep aloe vera, her türlü üründe aloe vera kullanıyor.
Maşallah. Hı hı.
Dedim ki bu bozulur normal olarak benim bildiğim. Çünkü ishale sebep oluyor, şişkinliğe sebep oluyor. Nasıl kullanıyorsun? Dedi ki şu şu bitkileri karıştırdığınızda bu özelliği yan tesiri ortadan kalkar.
Hı hı.
Evet, sağ olsun onun sayesinde.
Ne güzel.
Evet.
Teşekkürler bir kez daha. Dolayısıyla aloe vera ağırlıklı olup içerisinde on dokuz tane bitkiden bahsediyor olmak mümkün sevgili seyircilerim. Zaten aldığınızda elinize geçtiğinde içindekiler kısmında hangi bitki var onu bizzat okursunuz, göreceksiniz.
Tabii tabii.
Hı hı.
Lazengülü var mesela.
Hı hı.
Mantara karşı çok etkili. Klinik araştırmaları burada yok.
Burada yok mu? Şöyle bir bakayım dedim.
Lazengülü yok.
Burada ayrı kökü var, civan perçemi, at kuyruğu, mahonya.
Evet, mahonya var.
Bizim cırtatı neydi o?
Mahonya. Cırtatan.
<laughs> Cırtatan mı?
Bu sinüzite karşı fakat o cırtatanı rastgele bazıları burnuna çekiyor.
Cırtatanımız yok mu? Bir tane atsaydık.
Burun kanamasına sebep olur. Çünkü o konuya girmek istemiyorum. Bazıları deniyorlar, aman bu sinüzitten kurtulayım diye. Sinüzitten kurtulmak için iksir aloe vera jel kullanmak daha iyi.
Hmm.
Çünkü kökten çözüm, kalıcı çözüm. Cırtatanla buruna çektiği zaman burun kanaması yapar. Bu sefer de burnum kanadı vesaire diye panik olur.
Evet işte bunlar, bunları bilmek lazım.
Evet.
Asıl mesele burada.
Detay yani onun için bilmek gerekir.
Aynen.
Mahonia aquifolium, bununla ilgili Almanlar Profesör Doktor Vizan'a klinik araştırması yapmıştır.
Mahonya.
Sedefe karşı dünyada en etkili bitki. Sedef.
Hmm.
Ee, sedefin sebebinin de bağırsaklardaki mantarlar olduğunu İtalyan asıllı Doktor Simoncini klinik araştırması yapmış.
Hı hı.
otuz yıl. Sedef hastalıkları üzerine dünyada en büyük araştırmayı yapan ve buluşu yapan tek kişidir Simoncini.
Simoncini. E, bilgileri vardı değil mi internette?
Simoncini. Google'dan, internetten girip bakabilirler.
Hani merak edenler araştırabilirler. Hı hı.
Videolar var. Hatta bu şahıs bu buluşu yaptığında susturmak istediler. Fakat medya takip etti, destekledi. Bazı tıp otoriteleri karşı